Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript dersimizde içerisinde özel karakter bulunan linklerimizi nasıl kodlayacağız ondan bahsedeceğim. Özel karakterden kastım dolar işareti veya da slash işareti gibi işaretlerden bahsediyorum. Karakterlerden bahsediyorum daha doğrusu. Bunun için bir tane link değişken oluşturalım ve değişkenimizin ismini link olarak belirtelim. Senaryomuz yine aynı olsun. Bir önceki dersimizde aynı işe yarıyor zaten. Deneme.com adresimiz olsun ve bu sefer şöyle bir özel karakter barındıran bir yazımız olsun ve yazılım işleri diye bir linkimiz olsun. Bunu ekrana yazdırmak için document.write metodumuzu kullanalım. Şu şekilde bir tane açıklama yazısı yazalım. Normal link diye bir yazımız olsun ve şu şekilde artı ikonumuza birleştirelim. Şunu da yanına ekleyelim. Şu şekilde link değişkenimizi de yanına ekledik ve alt satıra geçmesi için de iki tane BR etiketi ekliyorum. Şimdi bir bakalım nasıl olmuş. Tarayıcımızı açtık, sayfamızı yeniledik. Normal link geldi. Şu karakterden bahsediyorum. Bunları birazdan daha detaylı göstereceğim. Şimdi öncelikle bizim encode'yi kullanmamız gerekiyor. Şu şekilde var diyorum ve burada bir değişken oluşturuyor ve değişkenin ismi de n olarak ya da encode diyelim. Bu şekilde bir tane değişkenimiz olsun. Ve bizim yapmak istediğimiz olay şu. Encode URI'yi kullanacağız şu şekilde ve buradaki linkimizi kodlamasını istiyorum. Bunu ekrana yazdırmak için yine aynı metodumuzu kullanacağım. Şu şekilde alt satıra geliyorum. Şunu tabii şuraya yapmam lazım. Bakalım tarayıcımıza bizim linkimiz geliyor mu? Şu şekilde geldi ama şuradaki encode yazmayı unuttum. Encode'ye getirelim ve şuraya da link diyelim. Bu bizim birinci linkimiz olsun. Şu şekilde bir yazı yazalım başına. Link 1 olduğunu göstermek istiyorum. Sayfamızı yeniledik şimdi. Kodlanmış linkimiz geldi. Deneme.com'a kadar her şey güzel. Şuradaki boşluğu değiştirdi ama şuradaki slash karakterine dokunmadı. Onun yerine ondan sonra gelen boşluğu ASCII koda çevirdi ve dolar işaretlerim gördüğünüz gibi olduğu gibi duruyor. Bunlara dokunmadı. Diğerlerini yapıyor. Ama ben istiyorum ki bunları da çevirsin. İşte o zaman kullanacağımız kodumuz şu. Bu sefer yine bir tane daha değişken oluşturuyorum ve encode şu şekilde şunu kullanalım. 2 diyelim. Bunun ismine de bir tane daha eşittir diyorum. Ve bu sefer yapmamız gereken encode URI component kullandığımız zaman şu şekilde çevirmesini istediğim şey ne? Benim link değişkenim. Şunu bu şekilde içine ekledim. Ve yine şuraya geliyorum.
Şuradan altına şu şekilde yazalım. Ve bu zaman buraya ikinci linkimizi yapıyoruz ve encode 2 diye ismini verdik. Sayfamızı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi şuradaki benim özel karakterlerimin hepsi gitti. Şuradaki boşluk, şuradaki slash işaretim, yeniden boşluk işareti var. Ondan sonra pardon, şurası boşluk, şu benim slash, şu komple. Şurada boşluk var ve dolar işaretimiz şu şekilde gidiyor. Şuraya kadar dolar işaretim geldi. Ondan sonra boşluk var. Gördüğünüz gibi bunları yine çevirdi. Bunları tekrardan çevirmek istersem, yani düzeltmek istersem yapmam gereken şey neydi? Bir de ona bakalım bu sefer de. Yine bir değişken oluşturuyorum ve ismini de bu sefer çöz diyeceğim yine. Çözmesini istediğim olay ne? Burada benim link değişkenim. Onu daha doğrusu encode'yi çevirmesini istiyorum. Bu sefer decode URI'yi kullanarak önce şu encode 2'yi çevirmesini sağlayalım. Encode 2'yi çevirmesini sağladık. Şu şekilde bir bakalım oradaki karakterlere ne yapıyor. Şunu kopyaladım ve alt satırına ekledim. Buraya çözülmüş link yapacağım. Bu ikinci link olduğu için şuraya şimdilik yazı burada kalsın. Benim şuraya çöz yazmam gerekiyor. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi bu da tam tersi yaptı. Encode'nin tam tersi olan decode'yi kullandık. Bu sefer bu da özel karakterleri çevirmedi. Yani şuradaki slash ile şuradaki dolar işaretlerini gördüğünüz gibi düzeltmedi. Bunları olduğu gibi bıraktı. Bu da bu şekilde kalıyor. Buna encode'yi verelim. Onu düzeltsin. Sayfamızı yeniliyorum. Yani şunun yaptığını bu düzeltebiliyor. Bu şekilde. Bu çünkü çevirmemişti onları. Bunun diğerini, yani şuradakini aynısını alırsak şuraya sadece diğer özelliğimizi ekliyoruz. Aynısı decode URI component dediğimiz zaman şurada decode 2'yi çevirecek ve şuraya da çöz 2 diye bir değişken yazalım. Şunu da ismini değiştirelim. Sayfamızı yeniliyorum. Tabi şuradaki yazıyı da değiştirmem gerekiyor. Şu benim birinci linkim. Onu belirtelim. Bu da ikinci linkim. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu benim birinci kodladığım linki buradaki birinci yani decode çözebiliyor. Encode component'in şifrelediği, daha doğrusu kodladığı linki de decode component özelliğim, daha doğrusu metodum çevirebiliyor. Bunların farkları bu. Yani bu işe yarıyor.
W3 School adresine gelecek olursak burada zaten çevirdiği karakterleri söylüyor. Şu karakterleri çevirmek istiyorsanız encode component özelliğimizi kullanmanız gerekiyor. Yani bunları linkinizde bunlar varsa çevirmek istiyorsanız bunu kullanmanız gerekiyor. Çözmek için de decode'yi kullanmanız gerekiyor. Yani şunu kullanmanız gerekiyor. Zaten ikisini beraber gösteriyor. Birinin şifrelerini diğeri çözebiliyor. Çözmek için de bunu kullanmanız gerekiyor. Özel karakterler için. Mozilla Developer tarafında da örneğimiz mevcut. Şu şekilde Türkçe'ye çevirirsek gördüğünüz gibi Türkçe'ye çeviriyor. Nasıl kullandığını söylüyor. Fonksiyon karakterlerinin UTF-8 metoduna göre çevrildiğini söylüyor. Buradaki özel karakterler, yani soru işareti gibi falan karakterler varsa bunlar şöyle çeviriyor. Unicode component özelliğimiz buna yapıyor. Decode component de tam tersini yapıyor. Burada açıklama mevcut. Bunları kendiniz inceleyebilirsiniz. Buralara çok detaya girmeyeceğim. Bu dersimizin konusu da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.